Maya'nın otuz kırk abone kutlamasını yapacağız ve şu an bu kısa video olacak.
Sen dışarıda görmüşsen gör. Kesinlikle bu adam evli şey bekar ya. Bir erkek görmezler.
Çünkü Maya uzun video çekmemizi pek istemediği işler falan varmış.
Çünkü aile apartmanı Aşağı yukarı öğrenciyor.
Ee, daha biraz video çekecekmiş.
Aile apartmanı istemez. Yani. Ha demiş bir de bak adam.
Çok güzel bir video.
Çünkü o yüzden dedim Şakir abi tutmaz diye.
Kışkırtma videosu. Ben Ecim bu arada. Saçmalarımı değiştirdim. Bu da yanımdaki Cansu.
Şey yaptı sadece yalnız onu. Kabul etmiş.
Evet.
Böyle bekar kalmış.
Şimdi bize gidelim.
Evde
Zaten etraf hazır. Maya ve çocuklarının gelmesini bekliyoruz. Çok az kişi var gelmiş.
Kardeşi de gelince.
Evet. Şimdi sürpriz bir kişi gelecek. Onu bekliyoruz. Hepinize selam arkadaşlar. Ben bu sözlerden beri. Hadi o zaman başlayalım artık. Maya'nın Maya geldi zaten.
O konuda imza attırırken bak atarım ama zaten o seslenmeden atmam benim de seslenmem. Murat sonradan artık geldi. Hani seslenmedi.
Arkadaşlar bizim artık biz artık kırk abonesi olan bir aile olduk. Bazı da o yüzden yiyorum. Çok güzel oldu. Şimdi olanla da e, yani bilmiyorum. Çocuklarımla birlikte başardık. Ama yine de biz yaptık. Yani çocuklarım ben olmasaydı belki bunu başaramayacaktık. Ben buralara gelemeyecektim. Çocuklarımın yardımı sayesinde oldum. Ve Cansu ve Ece'nin sayesinde oldu bu. Onlara da çok teşekkür ediyorum. İyi ki buraya kadar geldiler. Bu arada bugün yanımda Ece Nehir var. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Nehir. Ve ilk defa bir videoya <laughs> geldim. Şimdi başlayalım o zaman artık. Yani şu konfetileri bir kez daha patlatacağım ben. Görüşürüz arkadaşlar. kırk abone olduk.
Sana bıraktım onu oraya. Oğlum kız nasıl yiyor, sen nasıl yiyorsun onu bıraktım. Ben benim, benim için yeter ki acı olmasın. Acı olursa acı yiyorum. Ay evet ya, ben o kızartma yapacağım sana.